Günaydın. BIST yüz endeksi on bin üç yüz yirmi puan ile günü en yüksek seviyeden tamamladı. Günlük değer kazancının yüzde bir virgül elli dokuz olduğu endekste gün sonunda işlem hacmi yüz altı milyar T L oldu. Bankacılık endeksi dün yüzde iki virgül yetmiş, sanayi endeksi yüzde bir virgül altmış dört değer kaybetti. Haftanın ilk yarısında zayıf seyreden BIST yüz endeksinde dün yirmi iki günlük ağırlıklı ortalamaya yakın seviyelerin test edilmesinin ardından pozitif görünüm arttı. Günü en yüksek seviyeden tamamlayan BIST yüz endeksinde haftanın son işlem gününe yukarı yönde başlanmasını bekliyoruz. Endekste beş günlük ağırlıklı ortalama üzerinde tutunmaların devamı ile on bin üç yüz seksen üç ilk direnç bölgesi olmak üzere on bin beş yüz hedeflenebilir. on bin iki yüz altı altında kısa vadeli satış baskısı artabilir. Geri çekilmelerde yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama takip edilebilir. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Akbank, Aygaz, Sasa, T A V Havalimanları, TOASO. Bugün küresel piyasalarda A B D'de Fed üyesi Waller'ın konuşması, Euro bölgesi final tüfe verileri, yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi takip edilecek. Ayrıca piyasa kapanışından sonra C I Ratings'in Türkiye'ye ilişkin kredi notu değerlendirmesi açıklanacak. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.